Utanmaz.
Biz buraya ekmek yapacağız diye geldik. Niye bağırıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün
Yalan dolan yalan dolan benim sinirimi bozuyor ya.
bugünlük e, ekmek yapımımızı, mayalı ekmek yapımımızı çekmeye başladık ama biraz ortam gergin. Şimdi Boncuk Hanım biliyorsunuz çok sinirli bir çocuk. Bu çocukken de herhalde sinirliymiş. E, çünkü çocukken e, bir kere o çocukmuş ya, hani hep anlatıyor, on üç yaşındaydım işte. E, kralı dövmüş. Kral da bundan dolayısıyla buna ahdetmiş, sana gün yüzü göstermeyeceğim diye. O günden bugüne gün yüzü göstermemiş. Neyse, bu yalanın bir tarafı tabi. Şimdi kardeşler hamurumuzu Boncuk Hanım açmış. Bakalım şöyle bir.
Lan dur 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 oradan açılmıyor. Altında şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yiyeceğimiz ekmekleri, katıksız yediğimiz unları sen bağışla bizi ya Rabbi. Evet. Yalan dedim diye yakacaktı benim çıramı. Alo. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen yaradansın Allah'ım. Bak şimdi bak, boncuğumun yaptığı ekmeğe bir bakın. Akızla akarla. He. Siz yatarken boncuk ekmek yapıyor be. Bak. Ah be. Ay yaşa be. Kur'an çarpsın kralın onu. Anlatır mısın şimdi bu mayalı ekmeğin içinde ne var?
Suyuna tuz maya başka hiçbir şey yok.
Bir tane tane anlatır mısın? Bak insanlar soruyor arkadaşım.
Mahsus soruyor. Ben onlara cevap vermiyorum.
Hayır sor. Bir sor, bir daha söyle. Tuz. Ne kadar tuz? Bir kaşık.
Ne kadar çekerse o kadar.
Tamam. Un ne kadar? Kaç kilo?
Ben öyle un mun ölçmüyorum.
Bir kilo.
Bilmiyorum. Öyle koyuyorum gözle kara.
Evet. Şimdi. Evet attık. Tamam. Sonra. Evet. Devam. Evet, ikinci e, ekmeğimizi yapıyoruz şu anda. Bakın tekrar tık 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 elleriyle tık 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 tık. Ellerimden çiçekler gözümde. Evet. Devam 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 devam. Hiç bırakmak yok. Hiç bırakmak yok. Fırıncı gibi. Evet, orada bir şey takıldı.
Bir karı el sallıyor. Kim bu? Cama geldi bak.
Sen bak kim? Hı. Boncuk teyze.
Efendim? İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ben seni takip ediyorum da.
İyi.
Mutfakta iş yapıyorsun herhalde.
Ekmeğim mi ocakta? Misafirim gelecek de.
Kolaylık versin hadi Allah.
Ya bu dolap niye açık kalıyor ya? Ha geri dönmüştür. Manyak bunlar ya.
Evet arkadaşlar, yapıyorum, ekmek yapımına devam ediyoruz. Görüyorsunuz Boncuk Hanım'ın hayranları balkonlardan Boncuk teyze Boncuk teyze diye bağırıyorlar. Ama e, Boncuk Hanım ekmek peşinde. Çünkü jale de jale, jale de jale geliyor.
Bak çay koyunca içer misin çay?
Jale abam geliyor. Çayı kime koyacaksın? Babama mı? He? Ya ekmek yapımının arasına laf karıştırıyorsun sen ya. Evet arkadaşlar. Ekmek, su dedik, un dedik, tuz.
Tuz, su, maya.
Hmm.
Başka bir şey yok.
<coughs> Tuz, su, maya. Tamam, başka?
Un.
Yok. Bir de anne eli.
Un.
Un olmadan olur mu kız?
Unsuz şey mi olur?
Tereyağı.
Tereyağı yağlarsa yağlar, yağlamasa öyle değil.
Yağla mı? Allah!
Bu tava da kötü oluyor bir şey durarken ya. Ekmekten ekmeğe kullanıyorsun, o bile kötü oluyor.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Rüyalarda yavlarmıştım. Senle olmaktı isyanım. Ah maşallah. Nasıl da kabarıverdi kız. Görüyor musun kız? Boncuğumun her şeyi kabarık. Maşallah maşallah. Maşallah canımın içine maşallah maşallah. Vallahi babama da kabaran, pardon babamın da kabaran bir şeyleri var mı ki acaba? <laughs>
Allah belanızı vermesin. Baban gitti benime.
Ekmek yapsa dedim o da.
Ya bırak şunun adını anma, anma.
Ya ekmek yapsa o da kabartabilir mi dedim ya. Ya sen niye böylesin ya? Ya senin için kaynıyor mu fesatlıkla ya?
Kopmuş kayıymış.
Ya vallahi billahi yıkacağım kendimi.
Allah-u Teala. Bir şeye yaramayan insanı.
Bak sesime bak ya. Ya. Deli diyecekler bana izleyenler. Deli miyim ben ya? Vallahi delirttiler beni iki senede. Mahvettiler beni maf. Buradakiler delirtti. Sen değil ya. Sen niye delirteceksin ya? He?
Fenomen abla. Boncuk teyze. Boncuk teyze.
Karı da şaşırmış, ben nasıl?
Ya seni seviyorlar, şaşırmış değil. Seviyorlar seni, seviyorlar. Cemberindeki oya, gülmedim doya doya. Cemberindeki oya, gülmedim doya doya. Ah kız boncuk, sen buralara gelmedin mi doya doya. Ah kız boncuk sen buralara. Evet, o da attı. Şop maşallah. Vallahi ekmeği de yaptı. Evet arkadaşlar, tereyağını bol tereyağını sürerekten ekmek yapımına devam etmekteyiz. Siz eğer evinizde eğer bu ekmeği yapmak için e, bizi D M'den ulaşabilirsiniz. Şey, e, siparişleri D M'den alıyoruz. Hac, umre, e, çocuk sünneti, nikah, kına gibi yerlerde ekmek yapımı yapabiliriz. Bizim bir e, doblomuz var. Doblonun arkasında ocağımız var. Ocakla birlikte gelip ekmeklerimizi yaparız ve dağıtırız. Hayır nasihatlarınızın adına her ekmeğin bir tanesini kaç paradan verelim? Kaç para verelim? elli yeter mi? He?
Neyi?
Ekmeğin tanesini.
Bırak şunu şöyle yeter.
Bu kara sinek nerede geldi köpeğin tohumu? Faik. Faik'in selamı var.
Belki.
Bir de Erdoğan'da selam var anne sana.
Benden de ona selam olsun.
Bak. Tık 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 tık. Dokule kalmıyor sıca. Her yaptığı ekmeği de şişiriyor ya maşallah. Allah dedi insan. Vallahi billahi tam koca boya battısın ha. Tam koca boya battısın.
İnşallah Es Ela Hanım bundan yer demeyi üzmez.
Yer onu sever, onu sever.
Hı.
Onu sever benim babam.
O dışarıda olanı seviyor.
Benim babam sever.
Dün bana domatesi bulgur yap dedi. Gelmedi, telefon açıyor, ne diyor biliyor musun?
Makarna yiyor.
Evde yemek yok diyordum, ben gittim. Bana makarna pişirme, pilav pişirme, şunu yapma, bunu yapma, şeyin, şu karının hesabı, doktorun hesabı.
Bazı
Ne yapayım ben o zaman Canan Karadaş gibi?
Canan Karatay. Bu Canan Karataş yüzünden zaten belik bebek yemek yemiyor. Canan bu Canan var ya, başa bela oldu bu kara.
Niye böyle, Allah başımızda dursun.
Herkes yemeğe gidip yemek yemeyin diyor. Kendi ne yiyor ki acaba?
Kaçayım diyor karı.
Paça mı?
Evet. Kaçayım, kemik kaynadın diyor.
Balık?
Balık yiyin diyor.
Balık?
Tavuk çok yemem diyor. Tavukla şimdiki tavukla diyor, güzel yetişmiyor.
Pa
Köy tavuğu bulursanız yiyin diyor. Köy tavuğu ben de canım istiyor.
Koy tavuğun nerede mi?
Pant şey balığı var. Pant neydi pardon. Palamut balığı var. Pantolon pardon palamut. Palamut balığı var. Palamut değil miydi? He?
Paramızdan anlamıyor şey.
Yer misin palamut sen?
Geçen gün şey yaptı, o çok güzel. Ne oluyor bu makine?
Ama şeyde güzel olmadı mı o aldığımız?
Aldığımızda güzel oldu da ben o, o balık daha çok hoşuma gittiydi.
Hangisi?
Melek kızartmış idim.
Hangi melek? Ha melekte siz balık yediniz.
Hı.
Vay be bak.
Gel balığı.
Evet arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Mayalı ekmek, un, tuz, maya ve un. Un olmadan asla olmaz. Bak unsuz ekmek yapacağız diye uğraşan malın önde gidenidir. Onu söyleyeyim. Mallık yapmayın. Un koyun. Sonra tuz, sonra su, sonra da içine birazcık aşk ve sevgi karıştırın. Gerçi boncuğun ekmekleri biraz sevgiden daha çok sinirle sanki yapılmış bir şeymiş gibi hissediliyor. Yerken de böyle ağzınıza tadı geliyor.
Biraz seve seve yapıyorum. Canım kızlarım geliyor benim.
Kızların mı?
Evet.
Kızların dediğin altmış yaşında.
Olsun.
altmış yaşında kız mı olur? Allah'ım ya Rabbim ya.
Benim gençliğimi neyi onlar biliyor işte. Belki inşallah bir resim çekilir.
Sen gel. Ha şimdi sorarız. Şimdi sorarız nasıldı diye. He?
Sor benimle sor.
Bakalım babam mı haklıydı, anam mı haklıydı? Sorarız. Anam diyor ki ben çok çektim falan yaptım. Beni yok dövdü, saçımdan sürükledi. Dört lira kadar beni götürdü. Yok çaya kafamı soktu. Yok işte e, tu, neydi piknikte pinlik miydi? Pin, pinlikte yatırdı beni tavukların yanında.
Piknik yüzünü nerede görmüşüm?
Heidi gibi bir şeydim ben. Dağlara gider ormanlarda yok çiçek toplar satardım. Yok işte bilmem ne.
Bana da aşağı sakız.
Aha, au. Hayır abi. Dur bir saniye.
Öğlen yemeği yiyecek.
Hayır abi. Dur şimdi. Bir geliyor seninle vallahi. Dur anne arkasına geçti senin. Kız yavaş. Buyur abi.
Allah işte böyle atıştıracağız.
Tamam abi sen atıştır. Vallahi gidiyor baksana boya. Ay maşallah.
Ekmek de vereyim, yağlayayım da bir düşüneyim.
Yağla. Şu anne bak ne yap biliyor musun? Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bak bak dinle dinle. Benden bir akıl almak ister misin?
Ha şurada bir şey. Ha şu küçük yine şimdi boşalıyor.
Be- benden bir akıl almak ister misin? Ne yap biliyor musun? O yaptığın ekmeğin kenarlarını dudağını değdir. Bir dinliyor musun beni?
Bunun şu kavga ettikleri.
Yine ıskılık ettiriyor. Anne kenarına değdir tamam mı dudaklarını? Bak nasıl vuruyor bak. Kocaya verecek ki bak sinire bak. Kocaya yapıyor ya bak bak. Bak kocaya yaparken sanki ona vuruyormuş gibi yapıyor. Şap şap. Kız niye vuruyorsun kız öyle sen? Hı. Hı. Vallahi çördük kafasın sen.
Hop. Tamam.
Soğanı
Gel yapıyor baba.
Dur yapacağım bitsin diyor, çatlamadı.
Sana yeni yapıyor. Küçük yapıyor sana. Küçük. Sen hani babacığım küçük adamsın ya sen.
Tamam.
Sana küçük yapıyor bu.
Tere, tereli yağlı ol.
Tereyağı olsun, bol mu olsun ağabeyim? Senin ağzına anam yesin ağabeyim.
Hadi.
Ah ağabeyim böyle konuş ki.
Hadi bırak ondan bir bırak.
Ya konuşken kendimden geçiyorum abi.
Hayır. Bundan bir ondan.
Tamam.
Bir kere kes. Yarım
Ne patatesi de koy, onu da yesin. Ekmeği pişiriyor.
Ekmek pişiyor abi. Ekmek pişiyor patates diye.
Biraz patates.
Yemeyecek mi? Bu adam patates sevmiyor ki. Bu adam patates sevmiyor patates. Patatesi.
Yağlı paşalı patatesi.
Tereyağını fazla atsın.
Tamam. Tamam abi. Sen iste yeter ki. Şop.
Başka yağ dokunuyor da tereyağı dokunmuyor mu?
Of, tereyağı dokunmaz. Tamam geliyor, küçük yapılıyor. Ana.
Ya beni şeyden çıkaracaklar bunlar yani vallahi.
Kız neden çıkaracaklar? Adam hadi ince olacak abi. Bu adam King Over. Oraya sıkılık ettiriyor. Yakarım diyor, yakar.
Can fazlasını diyorlar, şey etmeyeceğim. Yağlamayacağım.
Oh tamam. Haydi güzelim.
Ay yaşa be.
Şeker ezelim. Vay be. Ay yaşa be. Geliyor ay yaşa be. Ay yaşa be. Bizim araba nerede?
Nerede araba yok?
Aha orada orada. Bak o minibüsün arkası.
Sığmadı mı bu memlekete?
Minibüsün arkasında.
Minibüsün.
Kız o oldu hadi.
Minibüsün.
Evet. Kız hadi vallahi.
Yani içini çeksin dur.
Kız yıkacak kız bizi kız dövecek bizi kız. Kız ben kırk yaşından sonra dayak mı yiyeyim babadan? Ya sen yemeğe alışmışsın. Ben yiyemem abi. Bak kralın ekmeğini attı. Küçük adamın ekmeğini attı. Kesin ortadan ikiye diyor.
Kessin değilsin elini başkası yapmadı ya.
Öyle ya. Baba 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 baba. Kocaya mutlu ol. Lay kocaya mutlu ol.
Ses yapma.
Ha. Beni karşında bulursun. Kocaya mutlu ol. Kocaya mutlu ol. Ne yapayım abi? Ben de ben de böyle oyalanıyorum işte. Ekmek yapıyoruz, tuz yapıyoruz, tuz, tuzu domates atıyoruz. Her şeyi yapıyoruz.
Sağdan gir, soldan gir. Bir ekmek koy.
Bak şimdi. Hop attı. Şimdi onu attı.
Biraz daha para.
O ekmeği böleceksin bıçakla.
Bak damarıma basmak yemin ederim bölmem de. Bölmem. Ben sizin köleniz değilim.
Sen sen köleyle alakası yok. Sen kocana hizmet ediyorsun. Kocaya hizmet demek cennet kapılarında, tamam işte Allah için yapıyorsun.
Ben zaten Allah için yapıyorum. Onun için vallahi bir şey yapmam.
Cennet kapılarında kapıların açılışı demektir. Allah katında yerin olacak inşallah. Tamam mı? Ha? Bak aferin sana. Aferin boncuğum. Sen bu işin erbabısın. Sen bu işin pirisin. Yap canımın içi. Yap bir tanem. Güzel. Beni seviyor musun?
Sen çok dünyaları ise de değişmem kimseye, Allah'tan başkasını.
Ne kadar? Bak kabarıyor. Bak babam. Babamınki kabarıyor.
Bak kabarmıyor, kabarmıyor.
Dur kabarma. Kabarmasına izin vermedin ama.
Çünkü kıskıcıysan.
Hep mi öyleydin? Tam adam tam adam kabarırken durdurdun mu?
Kıskıcıysanın gibi kabarmaz. Ya, ne yaptım da durdu? Ötekilere de aynı basıyor.
Vurdun da başına vurdun.
Hayır, basıyorsun hepsine.
Ay yaşa be.
Başına vurdun. Demek ki demek ki öylesin ha sen de. Bu adam tam kabarırken sana başına ta. Bak. Bak görüyor musun? Nasıl? Dur kabarsın dur. Kabarmaz. Bak basıyorsun.
Ya basmayınca gider mi kıyısına kocasına?
Kız ba- niye basıyorsun? Bak adamınki kabarıyor işte. Anne. Babamdan sana kabaran bir şey var. Ekmek var. Ekmek, ekmek. Kız ekmek kız. Kız niye yanlış anlıyorsun kız? Sen niye böylesin kız? Sen niye böylesin? Abo! Hala babamınkine bak hele ekmek ne güzel oldu babamın ekmeği de. Babamın ekmeği de ne güzel oldu babamın ekmeği. Güzel yap. Güzel yap babamınkini. Özen göster babama. O benim babam. Senin kocan olabilir ama benim babam. Dünya bir yana, babam bir yana. Ha. Ha. elli tane Anastasia'ya değişmem. Hı. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Evet, onu at bakayım. Tereyağı. Ya şundan altına sürsene tereyağı şurada.
Hayır.
Niye?
Ben süreceğim bir de onu niye şey öyle duracak?
Bol sür. Kocaya mutlu ol. Kocanın parasıyla yapıyorum bu ekmekleri.
Ya. Ha, bol bol oh. Böl ikiye şimdi bir de. İkiye böl.
Vermiyor. Al.
Ver bıçak, ben böleceğim.
Orada bölsün. Şimdi burada da para.
Tamam ver bıçak. Elimizle mi böleceğiz? Ver bıçak.
Burada bıçak var.
Tut abi.
Ay yaşa be.
Böl abi. Al abi.
Tamam. Koyarım. Ay yaşa be.
Ah babam benim be. Afiyet bal olsun abi. Ah babam, ah babam. Dünyadan hevesini almadı babam.
Ay yaşa.
Vallahi seninki de iyi kabardı ha. Bak tereyağı da bol bol attı hanım.
Ha?
Yerken beni düşünsün diyor. He?
Yok, bir fazla yapsın diye koydum.
Duydun mu ne diyor?
Ne diyor?
Allah afiyet olsun aşkıma diyor.
Burayı bir fazla yapsın dedim.
Gidemez öyle.
Afiyet olsun bebeğime diyor.
Demez, demez, demez. Demez ya, ben biliyorum.
Onun diyor sabah kalkınca o küçük gözlerinden öperim diyor.
Yok, yalan.
Onun diyor ağzını burnunu bir ederim diyor. Şap şup yaparım diyor. Şap şup. Aksın içine ha. Vallahi beceriklisin sen. Sen beceriklisin abey. Hay maşallah. Hay maşallah be. Bir, iki, üç. Ay yaşa be.
Ay yaşa be.
Ay maşallah be. Görüyor musun Ahmet'imi? Görüyor musun Ahmet'imi sen? Güzel mi? Of, içecek var mı? Of, yanıyor be.
Çok çarşıda
Hı. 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 Bak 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 bak. Vallahi güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Efendim bir ses geliyor oradan. Ee, ne dedin ablam?
Çarşıda çok içecek var.
He? Çarşıda yoksa ver adama para. Hı? Adamın parasını almışsın, ver adam para. He? Ver. Bakma bana. Bakma vallahi dudağına sürerim elimi.
Allah cezanı vermesin seni.
He?
Bir ıslak bez versene oradan.
Manyaksın.
Bak sana diyor.
Git götür vallahi kafamın tasını attım. Bak ayakta duramıyorum ben.
Tamam tamam, bıdı bıdı yapma.
Ben köle değilim size.
Tamam tamam. Tamam tamam. Ben getiririm, ıslak bez istedi babam. Babam ıslak bez istedi. Vallahi, vallahi yiyecek birbirini. Vallahi yiyecek birbirini. Tamam bu kor olmayasıca da çıkmıyor ya, kor olmayasıca. Sına tükürdüm bu ıslak mendili sanki çıkmasın diye yapmışlar. Ağzına sıçtımın adamları.
Vallahi.
Sına sıçtımın adamlar. Sanki çıkmasın diye yapmışlar, çıkmasın.
Şey, çayın altını kaçırıyorum şimdi sen.
İçmiyorsun. Çay vereyim mi abi sana?
Ne?
Büyük bardak mı istiyorsun?
Ne bu?
Tamam.
Neyse acıttı.
Ah babam yesin ya. Vallahi o yiyince sanki bu yanlarım manlarım nasıl güzel oluyor biliyor musun? Hı.
Ulan ne oldu da ölçülmüyor ya?
Doldurdun ağzına kadar. Ne olacak?
Niye siz açmıyorsun ama şu sana? Hesap yapmıyorum, kitap yapmıyorum.
Al babam. Al babam. Sen ye ye babam. Ye ye babam sen hanım yapmışsın babam. Hanım diyor ki benim diyor dünyaya diyor bir daha gelsem Ahmet'i hoca diye seçerim diyor. Hoca diye seçerim Ahmet'i diyor. Ahmet diyor benim diyor. Kaderim oldu diyor, kaderim.
Yalan var.
Ya baba sen de her şeyi yalan diyorsun ya. Ama şu domates gibi kızarayın ya.
Her şey yalan.
Hadi maşallah, hadi maşallah. Vallahi yaptın yine. Yaptın yapacağını Boncuk Hanım. Afiyet bal olsun. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Vallahi güzel yaptın. Evet, part time'dan e, kralcığım şimdi e, Boncuk Hanım güzel yapmış değil mi? Abi. Abi. Güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Vallahi ama. Dat.
Niye elli sene dursa bilmiyorum.
E, ama bir şey desene.
He?
Eline sağlık de.
Bırak demeyin.
Tamam baba.
Onun şişirme.
Baba be.
Ne bak.
Değil mi be?
Hadi değil.
Tamam de.
Afiyet şeker olsun.
Eline sağlık de.
Eline sağlık.
Ha tamam. Allah razı olsun. Afiyet şeker sana olsun. Eline sağlık Boncuk Hanım olsun. Lafı değiştirme abi sen. Ama bir de bu torbacılar mı dolu? Tinerci bunlar, neci bunlar ya? Bir de bu köpek de çıktı etrafa ya. Ha? Tamam. Kralım yesin yeter ki. Ay maşallah. Ne güzel de şık.
Telefona bakıp dursaydın ha.
Yarın yola gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Balıkesir Bandırma.
Kim?
Ben.
Sen. Hayırdır?
Dişe taktım ya.
Dişe mi? Yarın cumayı. Yarın cumayı. Birazdan dişçiye gideceğim. Anana saat kaç lan? Abo.